Evet arkadaşlar, ben yine mutfaktayım. Çocukların canı pizza çekmiş. Onlara pizza yapacağım. Bunu da sizinle de paylaşmak istedim. Belki öğrenci e, arkadaşlarımız vardır. Bizim çocuklar gibi yapmak isterlerse en azından onlara da fikir olur. E, şimdi ben malzemeyi sayayım önce. Bir yemek kaşığı şeker kullanacağım arkadaşlar. Yarım yemek kaşığı tuzum var. dört yemek kaşığı da zeytinyağı, iki bardak, iki su bardağı ılık suyum var. Bir paket instant mayam var. beş yemek, pardon beş su bardağı da un kullanacağım. Un ölçüsü tamamen e, malzemeye göre değişir arkadaşlar ama bu malzemeye beş bardak un yeterli geliyor normalde. Şimdi önce beş bardak unumu eleyeyim. Benim ölçüm bu küreğim de arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Bununla tam dolu dolu bir tane koyunca, bir tane de uç kısmından koyunca böyle bir bardak oluyor arkadaşlar. Şöyle ilk bir bardağımı eliyorum. Evet arkadaşlar, ben beş su bardağı unumu eledim. Şimdi şöyle bir kenarını açıyorum. Önce mayamı dökeceğim. Bir paket mayamı döküyorum. Daha sonra da şekerimi koyacağım. Ve ılık su koyacağım. Şöyle birkaç dakika bekleteceğim mayamı. Tuzumu da unun üstüne koyacağım. Zeytinyağımı da içine döküyorum.
Evet, şimdi artık yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Ilık, e, su yerine süt de kullanabilirsiniz aslında. E, eğer pizzanızın hamurunu yumuşak istiyorsanız, böyle kıtır kıtır bir hamur olsun istemiyorsanız süt kullanın su yerine. E, bir bardak su, bir bardak süt kullanabilirsiniz. O zaman hamuru daha yumuşak olur pizzanızın. Ama sadece suyla yoğurursanız biraz kıtır bir hamur olur. Benim çocuklar seviyorlar kıtır hamuru. Onun için ben suyla yaptım arkadaşlar. Hamur az olunca insan yoğururken biraz zorlanıyor. Çok hamur yoğurmaya alıştım da az hamur biraz zor oluyor. Çok az bir su isteyecek sanki. Hafif bir su koyabilirim. Çok da sert olmasın diye hamurum. Çok yumuşak da olmasın. Çok az biraz su daha ihtiyacı oldu hamurumun. Hemen azıcık daha su alıyorum. Çok az, elinizi ıslatacak kadar yeterli oluyormuş. Evet, ben şöyle hamurumu iyice özleşinceye kadar yoğuruyorum arkadaşlar. Biraz ben fazla yoğuruyorum hamurumu lezzetli olsun diye. İyice yoğurup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bayağı bir yoğurdum hamurumu. Artık tezgaha alacağım hamurumu. Biraz da şurada devam etmek istiyorum. Dediğim gibi hamur işlerinde hamur, e, yoğrulması daha da lezzetli oluyor. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar lezzeti artmış oluyor arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi güzel bir hamurum oldu. Şimdi bunu koyacağım borcamın içine yine. Üzerini streçle kapatacağım. Şöyle biraz dinlenmesini sağlayacağım. Ben malzemelerini hazırlayıncaya kadar. Şöyle üzerini streçleyelim. Benim oğlanlar çok seviyorlar böyle pizzayı falan. Zaten çocukların birçoğu biliyorsunuz severler hamur şeyleri. Evet, bu şekilde bu burada dinlensin. Ben de malzemelerini hazırlayacağım. Pizzanın iç malzemesi tamamen arzunuza göre değişir arkadaşlar. Mantarlı isterseniz mantar koyabilirsiniz. Sucuk, sosis, ne isterseniz. Sebzeli. Ben geçen e, kendimize yapmıştım arkadaşlar. Kabak, bal, pardon, sakız kabağıyla yaptım. Sakız kabaklı sebzeli bir pizza yaptım. Gerçekten de mükemmel olmuştu. Ama siz tabii ki ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Ben yine sucuk kullanacağım arkadaşlar. Çocuklar sucuklu sevdikleri için şöyle bir tane sucuğum var. Onu doğrayacağım. Evet arkadaşlar, sucuklarımı soydum. Üzerindeki e, bağırsağı aldım. Şimdi şöyle ince ince doğrayacağım. Evet arkadaşlar, hamurum kabarırken ben buraya malzemelerimi hazırladım. Sucuğumu güzelce doğradım ince ince. Bunları kıştan, pardon yazdan hazırlıyorum arkadaşlar. Böyle buzluğa koyuyorum. Benim şu an evde taze olmadığı için bu donmuş e, biberleri kullanacağım. Şöyle bir tabak kadar donmuş kırmızı kapya biber çıkardım. E, bir tabak kadar da yeşil biber çıkardım. Bunlar dolapta çok iyi oluyor arkadaşlar. Böyle kışın e, evde yoksa hemen çıkarıp kullanmak için çok iyi oluyor. Aynı şekilde donmuş mısırım vardı. Difrizde onu çıkardım. Burada da kaşar peynirim var. Dilim kaşar kullanacağım ben. Evde bu vardı. Bunlar da e, malzemeleri pizzamızın. Sosu için de buraya hazırladım arkadaşlar. Yine yazdan yaptığım domates sosum var. Bir kavanoz. Onu kullanacağım.
Ee, şöyle bir tatlı kaşığından biraz fazla kekik kullanacağım. Bol kekikli çok güzel oluyor arkadaşlar. üç diş sarımsak ve zeytinyağı. Bununla da sos yapacağım. Kuru fesleğen varsa eğer kuru fesleğen de koyarsanız gerçekten tadı çok güzel oluyor. Benim fesleğen olmadığı için ben koymuyorum. Ee, bu şekilde malzemelerim. Şimdi ben sosunu hazırlayacağım. Sosu biraz soğuduktan sonra hamurumu açacağım. Daha sonra malzemeleri yine birlikte yerleştirelim. Ben şimdi sosun yapımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben pizzamın sosunun yapımına geçiyorum. Şöyle bir tencere kullanacağım. Küçük bir tencere. Zeytinyağımı alıyorum tenceremin içine. üç diş sarımsağım vardı. Onları da rendeledim arkadaşlar. Onu da koyacağım. Sarımsak severseniz e, koyun. Sevmiyorsanız koymanıza gerek yok. Ama biz çok seviyoruz. Sarımsak aroması gerçekten harika oluyor pizzanın içinde. Şimdi bunu sarımsağı güzelce kavuracağım. Bunu zeytinyağı değil de tereyağıyla da yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor sosu. Lezzetli oluyor. Önemli olan sosunun lezzeti. Benim şu an tereyağım yoktu yine evde. Onun için zeytinyağı kullandım. Sarımsakların hafif kokusu çık çıkıncaya kadar kavurup daha sonra domates sosunu ekleyeceğim arkadaşlar. Domates sosum benim çok güzel oldu. Bu sene böyle koyu oldu. Sulu olmadığı için sos için, özellikle pizzalar için çok harika oldu. Evet, sosumu da ekliyorum. Güzelce kaynayana kadar pişireceğim arkadaşlar. Daha sonra da kekik ekleyeceğim içine. En son kekiğini ekleyeceğim. Daha sonra e, soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosum kaynamaya başladı. Şimdi içine kekiğimi de ekleyeceğim. Kıvamı da çok güzel, çok sulu da değil, koyu da değil. Çok güzel bir kıvamı var zaten. Şöyle bir iki tık hemen kaynasın, kapatacağım artık altını.
Evet, artık sosumuz hazır. Şimdi arkadaşlar artık pizzamızın yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumu alıyorum. Tezgahıma artık. Çok az bir un serpeceğim. Hamurum tezgaha yapışmasın diye çok az bir un. Şöyle. Evet, iki tane pizza yapacağım arkadaşlar ben bundan. İki tepsi pizza yapacağım yani. Onun için hamurumu eşit iki parçaya böleceğim. Bir tanesini yine kaldırıyorum. Üstünü streçleyeceğim kurumasın diye. Bir tanesini yapıncaya kadar. Hamurumu hemen şöyle elimde yuvarlıyorum. Daha sonra açmaya başlıyorum. Şöyle elimle birazcık büyütüyorum. Daha sonra merdane kullanacağım. Şöyle. Çok az daha un kullanacağım. Şöyle altına çok az bir un daha kullanacağım. Yapışmasın diye tezgahıma. Şöyle arkadaşlar. Şimdi tekrardan açmaya devam ediyorum. İnce mi seversiniz, kalın mı, onu tamamen kendinize göre ayarlarsınız. Ben e, çok fazla böyle incecik bir hamur sevmiyorum. Birazcık hafif de olsa kalın daha güzel oluyor. Doyurucu oluyor hem de. Çok fazla kalın değil ama. Orta kalın diyelim. Evet, şöyle bir daha çevireceğim hamurumu. Zaten yapışmıyor gördüğünüz gibi. Hamurun kıvamı çok güzel. Tepsimin büyüklüğüne göre açacağım. Ben yuvarlak tepsi kullanacağım.
Evet, şimdi tepsime sereceğim hamurumu. Tepsimi yağ, yağladım arkadaşlar. Margarinle pişirme kağıdını yerleştirdim. Şimdi artık hamurumu tepsime yerleştiriyorum. Şöyle elinizle artık yerleştirebilirsiniz. Çok hafif kenarlarını şöyle kaldırarak yapıyorum ki içine sos koyacağım. Sosu ve kaşarı güzelce içinde kalsın diye. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi sosunu dökeceğim. Bol soslu seviyorsanız bol bol dökebilirsiniz. Sos tamamen yine arzunuza kalmış. Şöyle güzelce yayıyorum hamurumun üstüne. Yalnız gerçekten sos harika kokuyor. Sarımsak aroması çok güzel. Birazcık bol soslu olması çok güzel oluyor. Sadece böyle sürmek için değil de bol sos koyunca gerçekten lezzetli oluyor. Onun için ben de böyle bol bol kullanacağım. Evet. Bol bol sosumu koydum. Evet arkadaşlar, şimdi kaşarlarımı dizeceğim. Rendelenmiş kaşar aslında daha muntazam olur ama benim evde rendelenmiş kaşarım olmadığı için ben dilim kaşar koyuyorum. Zaten eriyecek kaşarlar. Şöyle şöyle yerleştiriyorum. Böyle daha güzel bol kaşarlı oluyor. Bu şekilde yerleştiriyorum. Şöyle bir parça da şuraya koyduk mu tamamdır. Şimdi arkadaşlar sucuklarımı da yerleştiriyorum. Hemen üzerine yine kaşarlar eriyecek ve üzerindeki bütün besinleri yapıştıracak kendine.
Şöyle çok da sık koymayayım. Şöyle biraz aralıklı koyayım. Tepsinin bir tanesine mısır koymayacağım arkadaşlar. İki tane yapacağım için Umut mısır yemiyor, zeytin yemiyor. Onun için bir tanesine mısır ve zeytin koymayacağım. Ama diğer tepsiye mısır, zeytin de koyacağım. En azından diğer çocuklar yemiş olsun. Evet, bu şekilde yerleştirdik. Şimdi üzerine kapya biberlerimizi, kırmızı biberlerimizi serpeceğim. Bol biberli çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Ve yeşil biber serpiyorum. Yeşil biberlerim biraz acı olabilir. Onun için çok fazla serpmeyeceğim. Çocuklar yanmasın. Evet, bu şekilde. Şimdi mısırımı da ekliyorum. Şöyle bol mısırlı olsun bir tanesi, diğeri de olmayacak zaten. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir de zeytin koyacağım ben buna. En azından diğer çocuklar yemiş olsun. Şöyle aralara zeytin serpiştireceğim. Evet. Pizzamız hazır arkadaşlar. Artık pişmeye gidebilir. Görüntüde gördüğünüz gibi mükemmel. Hem ev yapımı hem içimiz rahat. Mis gibi oldu. Şimdi fırına gitsin artık. Pizzamız pişsin. Evet arkadaşlar, pizzam pişti. Çıkardım ben şimdi fırından, şu şekilde gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Şöyle birazcık yakınlaştırayım sizi. Şimdi dilimleyeceğim arkadaşlar. Henüz çok sıcak. Şöyle sizin için bir dilimini servis yapacağım.
İyice kestiğimden emin olayım. Şöyle sizin için bir dilim servis yapacağım arkadaşlar. Hamuru çok güzel oldu. Ne çok kalın oldu ne çok ince oldu. Tam kıvamında bir hamur oldu. Bu ölçüde yaparsanız arkadaşlar iki tane pizza çok ideal bir şekilde çıkmış oluyor. Şöyle göstereyim size. Henüz çok sıcak. Yeni fırından çıktığı için kaşarları henüz uzamıyor. Çünkü çok akışkan. Ama birkaç dakika sonra kaşarları çok güzel uzayacak. Hamurunu da gördüğünüz gibi şöyle çok kalın değil. Şöyle gayet güzel. Bu şekilde yiyebileceğiniz bir pizza oldu arkadaşlar. Işık biraz e, yani geç saat olduğu için ışık çok güzel göstermiyor ama inanın ki harika. Lezzeti de kalınlığı da süper oldu. Böyle o zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlar da şimdiden afiyet olsun.